Merhaba arkadaşlar. Bugün biz sürpriz yumurta açacağız. Ile beraber. Biz bugün yeni bir gezintiden geldik. Aslında gezinti yapmadık ama ta sahilde biraz yemek yedik arabada ama. Öyle. Çok seviyorum ben bu kediyi. Bakın babam ne yaptı şuradan yeri yaptı. Takamla. Hop. Aa, merhaba arkadaşlar, sizi fark etmemişim, uyuyordum. He he. Şaka yapmak için böyle yaptım. Ya niye söylüyorsun? Neyse ama çok merak ettim ben. Çıkmayayım. Neyse videoyu durdurayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babam açtı. Ama yani çikolata çıkarsa hemen yiyorum. İnşallah bu çikolata değil. Neyse önce oyuncaktan başlayalım. Bence bu oyuncak bildim. Bakalım yapabilecek miyim? İnşallah gösterme kartı vardır. Aa, ben bunu anladım bile. Ee, gösterme kartına ne gerek var? Ama öyle demeyeyim. Belki uzun da sürer. Hmm, çok eğlenceli gözüküyorlar. Hmm, bakalım ne çıkacak. Yani ben de merak ediyorum. Hmm, kurt. Yine de bir bakacağım. Yanlış falan da yapabilirim. Oo, ne kadar çok eşyası var. Şuna bakın. Ezan okunuyor arkadaşlar. Gitti bugün. Gece çekiyorum ilk defa. O yüzden lambalar yanık. Yani gündüz lambaları yaktım sanmayın. Ya ama ben yapmak istiyorum. Oo, bakın böyle bir şeymiş. Tamam mı? Sen de bir biraz büyüyünce yaparsın. Bu arada arkadaşlar kardeşim oldu. İsmi Utku. Doğdu doğdu doğdu. Doğdu da Utku. İsmi doğdu. İsmi doğdu mu? Hmm. Ne yapacağım şimdi? Bir. Birincisi. Hemen yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Biraz bekletmem gerekiyor. Bu var. Bu mu? Bu. Hı hı, bu. Bir de ışık kafa. Bu değilmiş. Yok bu. Hı hı, bunlar. Şimdi onları ne yapıyormuşum? Bunu buraya doğru takıyormuşum. Nasıl takacağım ama? Şöyle arkadaşlar. Üf. Oo, deniz canavarı. Iıı, çok korkarım.
Yanlış yaptım sanırım burası. Yok. Nasıl yapacağım ben şimdi? Öf. Hiç babamı da götürsüm yok. Nereye takıyor? Ha bu bu buymuş. Sonra gövdenin şeyini de buraya takıyoruz. Of. Babamı getiriyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Şimdilik. Yani videoda dolduracağım. Hemen geleceğim. Durduracağım. Affedersiniz. Hmm, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Köpek balığı can, deniz canavarı değilmiş. Şu dişlerine bakın. Hmm. Çok ürkütücü. Ay, oyuncaklarında kullanır. Miniş olur. Ah, minişim yok ama öylesine miniş yapıyorum bazı eşyalarımı. Ay o benim olabilir mi? Bu çiçeğim. Sen öyle eşyalar kullanmıyorsun ki. Ama olsun. Gel sen bakalım buraya. Sana da bir gün alırız, olur mu? Belki sana göre bir oyuncaklar da çıkar. Ay, çok oyun oynarız. Çocuklar böyle tık diye bir ses geldiyse o annemden mesaj gelmiştir. Onun telefonunu kullanıyorum. <coughs> Ne oldu Ayça, hasta mısın? Değilim. Ama öksürdün, öksürdün. Bana öksürdün. Hasta olmazsın sen, merak etme.
Neden söylüyorsun bunu bana Bupsi? Ne dediler biliyor musun? Ne dediler? Ne dedi biliyor musun bu size arkadaşlar? Dedi ki okullar ne zaman açılacak? Sen hala okula gitmiyorsun dedi. Tatilden bıktım. Karnım guruldadı. Üç gün kaldı. Dört mü? Üç mü? İki mi? Ah, unuttum neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmedik tabii ki de. Yiyeyim öyle yapacağım. Öyle kapatmak istiyorum. Ee, size çikolatamı göstermek istiyorum. Sütlü top. Sütlü topun toplarını yapmışlar bildiğin. Ha, bildiğin sütlü top. Krema koymuşlar üzerine, bitmiş. Ih, yapıştırmışlar buraya. Ih. Çıkmıyor bu. Oo, fazlaymış. Yuh yani ya. Şu çikolataya bakın. Enfes. Sizin canınız çekmesin. Sizin canınız çekmesin diye durduruyorum. Arkadaşlar yapamıyormuşum. Neyse hoşçakalın. Şarjım bitiyor. Hoşçakalın. Hoşçakalın.